Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizler için çok güzel bir duyurum var. Bitay Coin kayıt olan herkese KYC yapmanıza gerek yok. Sadece numaranızı ve e-postanızı doğruladıktan sonra sizlere hem 100 Bitay Coin hediye ediyor, çekilebilir 100 Bitay Coin, hem de çark çevirebiliyorsunuz. Çarktan da hiç boş yok arkadaşlar. En kötü 100 Bitay Coin ve 2000 Bitay Coin, 2500 Bitay Coin de çıkartabilirsiniz. Pardon, 2000 Bitay Coin en fazla. Haberiniz olsun. Bu da yaklaşık olarak 2000 Bitay Coin <clears throat> 50 dolara tekabül ediyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. 100 Bitay Coin'de herkese veriyor ki tek şey şart benim referans linkimle açıklamalar kısmındaki kayıt linkiyle kayıt olmanız. 5 dakika içerisinde hemen ödülünüzü alabilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoya önümüzdeki yükseliş zamanında yatırım yapılabilecek bana göre en güvenli 3 altcoin'i bugün sizlerle paylaşacağım. Birinci sırada Polygon yani Matic Coin var. Matic Coin'in şu andaki fiyatı 73 centten işlem görüyor. En yakın destek noktası 60 cent ve en yakın direnç noktası da tam olarak 1 dolar. Şu anda 13 Temmuz itibariyle 90 senti de görmüş Matic. Şu anda bana göre orta vadede halen daha diplerde olduğunu söyleyebilirim. Uzun vadede de en dip olarak aldığım nokta tam olarak 30 sent. Yani buradan bence çok kötü, daha da kötü felaketler gerçekleşirse 30 sente kadar düşme ihtimali göz önünde bulundurulmalı. Yani dipçiler için, ölücüler ve akbabalar için 30 sent en güzel yer bana göre Matic'te. Daha sonra neden Matic? Çünkü akıllı sözleşme yeteneklerine sahip Ethereum ve bir Ethereum ölçeklendirme çözümü olan Polygon. Gelişen blok zinciri alanındaki teknolojik avantajları nedeniyle lanse ediliyor. Her iki kripto para da günlük grafikte evet düşüş gösteriyor. Bahsettik, Ethereum'da, Polygon'da aynı şekilde. Ekstra olarak Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC karşı son galibiyetiyle XRP güven oyunu her kesim tarafından almış durumda. Dijital ödeme protokolü sınır ötesi ödemeler ortamında güçlü bir güç olarak duruyor ve menkul kıymet olmadığına dair yasal açıklaması şimdiden fiyatını arttırıyor. XRP son 24 saat içinde de bakıldığında %5'lik bir yükselişi var ve 80 cent civarlarından fiyatlanma görüyor. Daha sonra Cardano yani ada coin. Etkileyici bilimsel felsefesi ve güçlü geliştirme yaklaşımı sayesinde bu listede kendine yer ediniyor. Akıllı sözleşme işlevselliği ve finansal kapsayıcılık planları göz önüne alındığında kripto paranın yukarı yönlü potansiyeli benim gözümde kaybolmaz ve güçlü yönlerinin yani yatırımcılar için değerli bir değerlendirme haline getirdiğine dikkat çeker. Şu anda son 24 saat içinde %3'ün üzerinde bir artışla ada Coin'de 31 centlerden fiyatlanmakta. Ben analizimde düzenleyici ortamın önemsemini asla küçümsemiyorum. Ripple lehine son mahkeme kararına dikkat çekiyorum ve blockchain şirketlerinin güvenlik sınıflandırmalarına karşı başarılı bir şekilde tartışabilecekleri potansiyel bir eğilime işaret ediyorum. Ripple'ın başarılı savunması, yasal statüleri sorgulanan ancak menkul kıymet olarak sınıflandırılamayacağından emin olduğum Tron ve BitTorrent gibi diğer kripto para birimleri için de emsal teşkil edecektir. Yani listemizde şu anda bizim 3 dedik ama 4 olarak şeyi de ekleyebiliriz. Bence BitTorrent ekleyebiliriz. Polygon, Ethereum, XRP pardon 5 oldu. Cardano ve BitTorrent'da bonus. Polygon, Ethereum, XRP ve Cardano dostlar zaten bunlar da kilit taşlardan birkaçı. Video bu kadardı. Bitay borsasından kayıt olarak Bitay coinlerinizi almayı unutmayın. Bay bay.